Sen çalışıyor muydun peki koronadan evvel?
Şu an yani bir buçuk senedir evdeyim.
Ha, ne iş yapıyordun?
Mağaza satış.
Mağaza satış.
Hı hı. Aynen. İş, kendi işimi hiç bulamadım. Muhasebe mezunuyum aslında ben.
Ha, yapmadın kendi işini.
Ama olmadı. Aynen hiç yapmadım.
Çocuk?
Yok.
Daha yok.
<laughs> Daha yok.
Peki, inşallah zamanı gelince.
Biraz daha var.
Ne olur.
Evet.
Peki on beş bin T L'yi kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani Zuhal Hanım ihtiyacımız var birazcık. Orada kullanacağız.
Ay, kimin yok ki?
Biraz da annemle işte bölüşürüz öyle.
Aa, bak sizi de düşün, sizi de düşünüyor.
Annesini de düşünüyor. Her zaman düşünür.
Sizi de düşün.
Öyle canım, o benden daha çok yoruldu.
Sırf bu hususta değil, her zaman düşünür beni.
Peki annenin yedi sekizlerine ne diyeceksin?
Vallahi Zuhal Hanım annem yedi sekizlerine bir şey söylemeyeceğim ama ilk günkü yarışmacımıza sanki bir tık fazla geldi. Çünkü şey demişti.
Altı.
Fazla geldi bana.
Annemizin beşi ile altı puanı yer değiştirebilirdi.
Bence evet olabilirdi.
Evet.
Bugünkü şey, dünkü masayı bilmiyorum açıkçası.
Hmm.
Ama pazartesi günü
Dünkü masa biraz olaylı geçti. Bilmem bahsettim annem. Biraz gergin geçti.
çok az.
Fazla konuşamadık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi izleyeceğiniz için.
Buyurun.
Hani bunun gizlisi saklısı yok. Daha mutfağa, daha dün Tuğba, dünkü gelinimiz Burcu böyle senle böyle oturur gibi daha mutfağa girmeden zaten salonda verdi mesajı direkt. Ben çok sinirliyim. Kayınvalidem öyle sessiz sakin kalmış. Dağıtmış öyleleri, yedileri bilmem neleri. Efendime söyleyeyim. Ben e, uçarım, efendime söyleyeyim sinirliyim, çaçaronum ben dedi. Evet, mutfakta da daha kendi başladı.
Gerçekten mi?
Öf dedi, böyle bir başladı, daha hiçbir şey yokken ortada sinirlenmeye. Biz de dedik ne oluyor?
Gerçekten. Aa.
Hani işi biraz makarayı vurduk ama zaten hani dün gene masada iyi tuttu kendini. Ben size söyleyeyim, tutmuş haliydi bence o Burcu'nun.
Ama Şenay Hanım da öyle fazla bir yüksek puanlar vermedi diğer masalara. Hani gelin hanımın
Vallahi ben Şenay Hanım'ı düşünüyorum. Şenay Hanım için endişeliyim. İnşallah Şenay Hanım iyidir yani.
Bugün diğer gelinlerimiz de endişeli olsa iyi olur Zuhal Hanım.
Evet, Burcu geliyor. Hazır olun Tuğba.
Gelsin.
buyursun gelsin.
Gelsin.
Sedef Hanım'a birine dik dik konuşuyorsunuz siz benimle dedi.
En düşük puanları benim gelinim aldı. Benim gelinim hiçbir kayınvalideye saygısızlık etmedi. Herkese teşekkür etti ve ben hiçbir kayınvalideye çıkışmadım. Hiçbir kayınvalideye e, değişik kelimeler kullanmadım. Ama bunlar bana hepsi de konuştular.
Dünkü gelin evet biraz agresifti. Emirvaki gibi işte benim masam, işte ben yaparım. Ben böyle tercih ettim. Böyle isterim, kurup gelmişsiniz bilmem ne. E, o da çok hoş tavırlar değildi yani.
Gelinim biraz cevap vermiş olabilir ama hiçbir zaman saygısızlık yapmadı. Hatta özür dilemesini de bildi.
Yani şimdi çok ya aman aman bir saygısızlık değil ama şöyle ben sert çıkışları diyelim biraz oldu.
Aynen.
E işte o da birazcık kayınvalidesi pek fazla bir şey demediği için sinirlendi. Beni savunsana, konuşsana dedi.
Ee,
Ee, buyurun buyurun.
lafınızı bölmek istemiyorum. Ee, bir de hani hizmet ederken böyle sert bir şekilde.
Ha, öyle miydi?
E, o şekilde.
Zaten dedi ki dün mutfakta sizin dedi bir yarışmacınızı izledim, böyle keki koyuyordu dedi. Demeyecekler zaten, ne istiyorlar zaten, ben öyle yapabilirim dedi. Vallahi dedi bana dört puan verirse atlarım üstlerine, beni zor tutarsınız dedi.
Aa.
İyi atlamadı kimsenin üstüne.
Yo.
Dördü görünce.
Finalde atlamaz inşallah.
Zuhal Hanım atlamaktan da aşağı kalmadı yani.
Ama şimdi her şey bir tarafa, dün dört asla olmadı bence. Dört çok düşüktü. Çünkü ana yemeği lezzetliydi. Eti güzeldi, sosu güzeldi. Ben fırın makarnayı çok beğendim. Çorba ama asla olmamıştı. O çorba düğün çorbasıyla uzaktan yakından.
Çor.
Trileçe hiç, ben ama burada dedim. Trileçe üç süt de yapılır. Hadi üç sütü geçtim. Tamam tek süt yap. Olabilir, yapılmaz mı? Yapılır. Onu yapan da var. Güzel yapan.
Tabii.
Ama kek çok revani gibiydi.
Dün Hatice Hanım'ın dört puan vermesine burada bir koalisyon gibi gördüm ben. Sanki anlaşmışlar gibi. Fazla gitmesinler diye, ben kazanayım diye. Ben Hatice Hanım'dan bunu beklemezdim.
Ay hele Ayfer Hanım'la Sedef Hanım da artık uzatmasınlar. Temcit pilavı gibi döne döne aynı konular ya.
Yani
Sen benim gelinime, ben senin gelinine, yeter. Üf.
Bugün final günü gelinim de gelecek. E, eğer kaybedersek finalde Sedef Hanım yüzünden kaybetmiş olacağız. Çünkü üç puan verdi. Benim masam üç puanlık değildi.
Ne yapalım, geçti gitti artık, yapmayın diyorum.
geç.
Beni dinleseler hiç bunlar olmayacak.
Bir sünger çeksinler. Bir sünger çeksinler üstüne artık.
Çeksin artık, bugün cuma, büyük finaldeyiz efendim.
Yani he.
on beş bin T L'yi kime vereceğiz acaba? Büyük final anında bu evde kim şampiyon olacak? Kim parayı cebine koyacak götürecek yani? Bakalım kim?
Ben.
Kimdi?
Biz.
Kimdi? Siz mi diyorsun? İddialı mısın Tuğba?
Evet. İddialıyım. Eğer...
Niye olmayasın canım? Lezzetli olsun. Bak dün de mesela şimdi Hasan Paşa köfteye basit diyebilirler ama dün de gelinimizin annesi babası aşçıydı. Kimse demedi ki aşçı annenin babanın kızı bilmem ne yapmadı. O da et sonuçta marine edildi falan filan pişti. Ama ben lezzete bakıyorum.
Ama Zuhal Hanım bu yemekler de basit değil mi?
Sensin basit.
Gerçekten basit.
Lezzetine bakacağız, basit olabilir.
Oysa ki sen lezzetine bile bakamayacaksın.
Yani
Evet.
lezzeti güzel, lezzeti güzel olursa o basit diyemeyeceksiniz.
Vermeyeceğim sana mikser.
Tadına bakarsam fikrim değişebilir ama.
Ben şimdi gözüm arkada kalır. Bu güzelim şeyleri burada bu yesin diye bırakacak halim yok.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Onun için ne yapıyorum?
Afiyet olsun.
Ay iyi. Hadi Korhancığım, sevgili Nacığım, akşama profiterol var.
Yalnız Zuhal Hanım bugün olmadı.
Ne olmadı?
Şu anda on sekizinci dakikadayız, yirmi dakika olmadı.
Oluyor bak, ben dolduruyorum o iki dakikayı da geçiririm arada.
Afiyet.
Din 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 din. Bol şans diliyorum Tuğba'cığım.
Teşekkür ederim.
Şans senden yana olsun. Her şey rast gitsin inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Siz de lütfen tadınız yemeklerden. E, kontrol ediniz. Gelinizi yönlendiriniz. Destek kuvveti olarak burada lütfen e, mikserin laflarına, boş muhabbetine dalmayınız. Tuğba'cığım güzel performans bekliyorum sen.
Yalnız pantolonunuz yakıyor Zuhal Hanım.
Münasebetsiz.
Gerçekten çok şıksınız.
Sağ ol.